Bug'dayım ben şu an.
Dansa bas gel.
Aa, oldu lan. <laughs> Gidiyoruz. Abi bak.
Oy.
Baksana çok iyi değil mi? Was too sleepy. Aa, evet. Şey diyor işte. Çok uykuluyum abi.
Yatak odasına gitmek istiyorum. Ya anladım anladım. Sikeceğim.
Yatak odası mı?
Bedroom.
Bedroom diyor. Banyoya gitmek istiyorum diye.
Ha wash face. Şey mi? Yüzümü yıkayacağım diyor.
Evet.
Bir dakika.
Nerede lan?
Oğlum baya ya.
Gel abi.
Ya şu korku oyununda bile ama ifade kullanıyor. <laughs>
Al.
Gir abi.
Şöyle yıkayalım yüzümüzü.
Ben de yıkayayım. E E
TV'yi dur bakayım bir.
Berke gel gel. Gel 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 bir. Bir gel abi.
Ne?
<laughs> Gel gel. <laughs> Ya uf kapat. Gel. Ya videoda otistik otistik sesler çıkarıyor abi.
Abi gelir misin abi? Kapattım ben.
Tamam. Ne yapacağız?
Giyinmemiz lazımmış. Saat kaçmış? Hemen bakıyorum.
Saat kaç mı kanka? <laughs>
Saat. Evet.
Aa bir dakika buradan giyiyoruz. Aa bak evet.
Nereden? Ha. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Aha. Açtık. Tamam.
Leave the building. Okay.
Bir dakika lan. Ne oluyor? Gel lan bir.
Oğlum.
Buradan geliyor.
Televizyon izliyor oğlum adam.
Neyse. İzlesin bakalım.
Asansörümüz var ama... Abi bak.
Ananı.
Bak. Asansör var. Neden merdiven? Ne oldu lan? Tam da emote atmıştım.
Ne diyor yani? Cevaplar ne?
Kanka yani gitmiyorum mu? Gidiyorum mu buradan diyelim.
Gidiyorum da. Buradan gidiyorum da.
Tam dedim. Ya emote kaldı oğlum. Ha oh.
Gel lan takip edek şu lavuğu.
Köpeğe işkence.
<laughs> Fatih Mahallesi Gasp.
Hadi üstüne gidelim.
Bir şey olacak da hayırlısı. Lan. Ya şöyle emot yapma abi.
Açtım.
Tamam. Çıktık tamam.
Oğlum çok iyi yapmışlar oyunu. Fears to Fathom havası verdi bana. İşte soru soruyor falan, cevaplıyorsun.
Bir dakika dur, arabayı aç diyor.
Hikayeli oyun. Bak.
Bir dakika açtı kapıyı.
Ya kapat şunu.
Ya kardeşim aglama. Ya oğlum kimse yok la.
Berke'nin amina neyse. Gel lan. Burası neye benziyor biliyor musun? Gustavo Fring'in şeyi ama. <laughs> Bismillah. Bismillah çek ama kafiri. Lan. Gel buradan. Artık ya. Aa dur, etkileşime geçti. Yani.
Son bir şey daha diyor. Bir yaşlı. Oo, şimdi anladım. Yaşlı adam var. Polis onu arıyor diyor. İlk baştaki adam galiba.
Clean the restroom diyor. Temizle diyor.
Abi bekle, ben şurada şarkı söylemek istiyorum. Evet sayın seyirciler. Şöyle şarkımızı söyleyeceğiz şimdi.
Sarışın Firza'nın yıldız geliyor.
Gel buraya.
Aa ne oluyor lan? Ha.
Burayı burayı. Temizliyorum. Bir dakika. Jumpscare yiyeceğim gibi gel. Ne oldu lan?
Yo.
Customer.
Bir müşteri. Buyurun buyurun. Ne istemiştiniz abi?
Ha.
Merhaba.
Hayır açız mı dedin?
Alright, perfect. Et yiyecekmiş. Burada bekleyeceğim diyor yani. Evet.
Şey yapacağız. Tamam.
Et hazırlayacağız kanka. Et getir koş. <laughs> Salatalık var, hıyar var.
Burada oğlum, burada et.
Aha et burada. Güzel.
Evet. Pişir şuradan hemen.
Şöyle yerleştirelim. Güzel. Sen bak abi.
Tamam ben bakayım. Bir şey yapar şimdi. <laughs> Ha, selamünaleyküm kardeşim. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl? Tipe bakalım.
Bitiriyorum.
Getir getir. Hemen basayım şuna. Ha, thank you bye diyor.
Thank you, bye.
<laughs> Oğlum mal mısın amına? Ya manyak manyak hareketler yapıyor.
Şurada yok mu burada?
Buradaymış bak.
Ya arkadaş ya.
At. Ödüm patladı ya belki ama. Ya biz niye koyayım buraları temizliyoruz?
Ne oldu lan? Bitti galiba.
Ananı
Nereden gideceğiz?
oyun kastı lan, dur bakayım.
Buradan değil. Power box neredeydi abi? Şurada olması lazım. Evet buradaymış. Bak burada burada.
Optimizasyon çöp abi. Sen yap.
Tamam açtım. Aha.
Aha bak.
Başka bir müşteri derken.
Başka bir müşteri. Hadi bakalım.
Ananı <laughs>
Oo abi, abi, abi. Konuşayım ben abiyle.
Bismillah. Açık mısın diyor. Değiliz de. Tamam.
Sorry dedim abi.
Okey tamam bye.
Okay bye dedi. Tamam güzel, hadi görüşürüz. Yallah.
Tipe bak. Oha, oradan kapıdan adam geldi bu arada. Bak.
Al bastım.
Hadi ben dışarıda kaldım.
Lan. Lan. Kapat abi sen. Çıkma çıkma çıkma.
Tamam kapatıyorum. Çıkmıyor.
Heh, tamam. Heh, oh be. Gel abi şimdi klozetlerinkini şey yapacağız.
Geç abi.
Bug olmuştu. Şöyle halledik.
Burayı kapattım.
Tamam.
Tamam.
Nerede adam?
Diğer kapıda.
Ne var lan?
Ne diyor?
E.
Hey, you kapını open door.
Kap.
Hayır. Şu pencereden baksak mı lan kim diye.
Ne diyor?
Okay then I come it myself.
Kendim gelirim diyor. Kaç. Kaç.
Ananı sikerim.
Engelleme beni.
Oğlum niye hızlı gitmiyorsun?
Gel gel gel. Şuradan mı gelecek? Gelmedi.
Bilmiyorum. Hala vuruyor kapıya.
Bindik arabaya. Asla unutmadım diyor. Bu benim kişiliğimi değiştirdi diyor. Ve bitti.
Bu kadar mıymış oğlum?
Evet.
Bitirmişiz zaten biz.
Yani. <laughs>